Senin en büyük hayalin ne Taner?
Belki bir gün büyük bir balon yaparız. Yapamazsak o büyük balonlar neredeyse biz de oraya gideriz.
Bil ki ömrümün sonuna kadar el ele olacağım kişi sensin.
Ben unuttum ya.
Neyi?
Yenge kahvaltısı.
Yenge kahvaltısı.
Sen menemeni tam olarak nasıl yaptın?
Çiğ köfteler hazır.
Ne çiğ köftesi Hüseyin sabah sabah?
Kızım nerede Hüseyin? Mezarcı İlyas geldi diyorum.
Ne zaman geldiler? Ne dediler?
Kızını soruyor. Ramazan gene kız kaçırmış. Ha şey, dördü birden elimde kalacaktı ya. Benim huyum biraz pis ya. Bu ev baba.
Ne yapsak? Yakalım mı baba?
Konuşmayın!
Babam geldi teyze.
Asya masya yok. Hadi basın gidin.
Göremedik döndü, anlayamadık.
Muammer yoksa...
Kenan Bey oğlum, bizim oğlumuz.
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.